Değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, yeniden karşınızdayım. Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sevilen başarılı oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz. Değerli YouTube kanalımızın izleyicileri. Hoşça kalın arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim.